Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPS Kurs ve Yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. 13 Ocak 2025. Herkese iyi haftalar dilerim. EKPSS ile öğretmenlik tercihi bekleyen yaklaşık 4200 aday ve KPSS öğretmenlik formatının değişmesiyle pedagojik formasyon belgesi istenmeme şartının kaldırılmasıyla belki de bu 4200 sayısının 8000, 9000'lere veya tüm lisanslara yansıması ile ortaya çıkacak karmaşık bir düzen var. Bu video ve devamındaki videoda bunlarla ilgili kişisel düşüncelerimizi paylaşacağız. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Nisan sınavından sonraki süreçle birlikte özellikle Eylül ayından itibaren biz EKPSS öğretmen atamalarının için hep 2025 yılının ikinci çeyreği yani Nisan-Mayıs aylarını belirledik. Ve bizim dışımızdaki herkes, özellikle EKPSS öğretmen grupları bizi yalancı çıkartıp Şubat'ın ilk haftasından itibaren, birinci dönem sonundan itibaren öğretmenlerin göreve başlayacağı yönünde şu yetkili bize şunu söyledi, şu makam bize şunu söyledi şeklinde ifadeler kullandılar. Biz ise öğretmen atamalarının iki defa yapılabileceğini yıl içerisinde, bir öğretim başladığı dönem Eylül ayında, bir de sömestr başlangıcında Şubat ayında. Bunun için de bu aylardan önce en az 3 ay, normalde de 4 ay, 4,5 aylık bir süreye ihtiyaç duyduğumuzu ve Temmuz, Ağustos aylarında bu süreyi geçirdiğimizi, Eylül'de öğretmen ataması olmayacağını ki olmadı. Aynı şekilde Şubat'ta da öğretmen ataması için bunun en az Kasım ayından itibaren bir çalışma takvimine konması gerektiğini söyledik. Herkes bizi eleştirdi. Şu anda herkes bizi eleştiriyor. Ama herhalde bir iki ay içerisinde bizi eleştirenlerin hepsi duvara yaslayacak. Arkadaşlar biz tahminlerimizi bulunuyoruz. Tahmin ne değildir? Tahmin olay gerçekleşmeden olayın gerçekleşmesi hakkında ipuçları vermektir. 100 tane tahminde bulunuruz. 98'i tutar. O 98'i hiç gözükmez. 2 tanesi tutmaz. Bizi linç ederler. Olsun. Biz bu alanda 2012'den beri Devam eden ve EKPSS'nin tam içinde olan, merkezinde olan bir kurumuz. O yüzden de sizleri iyi anlıyoruz. Bizler sizlerin yanındayız. Özellikle öğretmen arkadaşların yanındayız. Ve özellikle de bu videonun devamı gelecek. İkinci, üçüncü videolar. Özellikle 2024 EKPSS'ye giren öğretmen adayı arkadaşlar, Nisan-Mayıs ayında beklenen öğretmen atamasında doğru tercihlerle ne yapsın, ne etsin, atama potasına girip oradaki kadroyu alsınlar. Kadro sayısı, öğretmenlerle ilgili beklenen kadro sayısı ve diğer takvimleri bir sonraki videoda açıklayacağız arkadaşlar.